Ve tabii ki de e, ligi böyle kapattık şimdilik. Bundan sonraki maçlar Avrupa maçlarına geleceğiz. Avrupa maçlarında biliyorsunuz Galatasaray Ljubljana, Adana Osijek, Fenerbahçe Maribor, Beşiktaş da şeyle oynuyor. Neftçi Bakü'yle oynuyor. üç takımımız üç golle, diğer takımımız beş golle yendi. Ama ülke puanı için bu dört maçı da kazanıp dörtte dört yapmayı planlıyoruz. Gerçekten de net konuşacağım. Yani bu sene bir ülke puanı konusunda gerçekten iyi bir başlangıç yaptık ve bu başlangıcı sürdürebilirsek gerçekten de çok iyi bir sezon geçireceğimizi de inanıyorum. Bu arada çok terledim. Evde sıcak abi. <laughs> Muhab- muhabbeti biraz sıçıyorum ama bu için gerçekten özür diliyorum. Neyse, ee, dediğim gibi ülke puanı konusunda gerçekten çok iyi işler yapıyoruz. Önceki haftada yani ilk üçüncü ön elemenin ilk haftasında gerçekten de ilk maçlarında çok iyi dörtte dört yaptık. Ondan önceki ikinci ön eleme rövanşta da dörtte dört yaptık. Öncekinde de yedi yüz elli puan aldık ve bu sene de bu maçta da yani rövanş maçlarında da bir dörtte dört yaparsak playoff'a güzel bir ülke puanını kasarak gider, gide, gidebileceğimize inanıyorum bu arada. Bu, bu arada benim başım gerçekten ağrıyor. Bu arada gerçekten ne oldu ben de anlamıyorum. Oy, neyse. Hmm. Ne diyorduk? Aa, evet. Gerçekten rövanş maçlarını da çok iyi geçirsek orada da dörtte dört planlıyoruz ve playoff'a güzel bir ülke puanı kazanarak gideriz diye düşünüyorum. Ki bundan sonraki rakipleri biliyoruz. Molde olacağını düşünüyordum Galatasaray için ama Molde'nin diğer rakibi Molde'yi yenmiş iki bir. Faroe Adaları'ndaki bir takım. Gerçekten de çok şaşırdım. Eğer Molde'yi geçerlerse bir Norveç takımı gitmiş olacak. Bu benim işime gelir ülke puanı konusunda. Norveç'i bildiğiniz kafadan silip silmiş oluruz. Fenerbahçe Maribor. Yani Fenerbahçe'den son bir sonraki rakibi e, o da aynı şekilde ismini unuttum. Bir dakika. Bir kağıda yazmıştım. Heh. Fenerbahçe Twente. Heh. Fenerbahçe Twente ile mücadele edecek. Beşiktaş da Dinamo Kiev ile mücadele edecek. O konuda onu da söyleyeyim. Eğer öyle, bu ön de geçip playoff'lara kalırsa Adana Demir'in en zorlu kısmı geliyor. Olympiakos Genk mücadelesi. İlk maç iki bir Olympiakos yendi. Büyük ihtimalle Olympiakos çıkacak tahminen. İnşallah bu playoff'lardan kurtulup gruplara kalırız. Ülke puanı konusunda gerçekten iyi işler çıkarırız ve gruplara o şekilde başlayacağımıza inanıyorum ve videoyu burada noktalıyorum. Kusura bakmayın, hem uykuluyum hem başım ağrıyor hem en önemli, en önemlisi sıcak burası.
Aynen aynen. Aynen.
O yüzden biraz toparlamaya çalışıyorum. Bu için hepinizden özür diliyorum. Bugünkü biraz video trajikomik bir şekilde bitti. Hepinizden özür dileyerekten hayırlı günler diliyorum ve ben kaçıyorum.